Hücrede hazırlanmıştır. Mahsus mahal derler, kaldım zindanda. Kalırım, kalırım dostlar yandadır. İki elleri kızıl kandadır kanda. Ölürüm, ölürüm kardeş, aklım sendedir. Çünkü yan taraftaki tabutlukta Sıdıka vardır. Hasan Dağı türküsü de tutuklu olduğu dönemde diğer mahkumlarla birlikte zincire vurulmuş, İstanbul'dan Ankara'ya götürülürken yazılmıştır. Hasan Dağı, Hasan Dağı, eğil eğil bir bak, sıkıyor zincir bileği, jandarmada din iman yok. Yana getirilişinde bir türkü. Bu nasıl İstanbul zindan içinde, kayboluverdi gecem gündüzüm. Bu nasıl İstanbul zindan içinde, yattığımız yerde güller bitecek. Gün ışıyıp gelir sabret, bu bizim yattığımız yerde güller bitecek. bin dokuz yüz elli dörtte cezaevinden Su, e, Sıdıka Hanım'la evlenir. Nikah şahitleri ise Behice Boran'la Nevzat Hakkı'dır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında tahliye olurlar ve elli dokuzda çocukları doğar. Ruhi Su bin dokuz yüz elli yılında Nazım Hikmet'in Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim dediği dizelerin besteler ve Nazım Hikmet şiirlerini besle, besteleyen ilk sanatçıdır. Buna da Süvari Türküsü adıyla geçiyor. Kardeş gümüş tellere ne bir ezan sesi ne çan çalıyor. Sabahın seseri, seherine kardeş çıkmış yollara, sabahın seseri Nazım kardeş çıkmış yollara. Her hali aklımda, aklımdan gitmez. Sol yanım unutsa, sağ yanım unutmaz. Daha sonra Ezgili Yürek şiiriyle biraz kendini anlatıyor. Hangi taşı kaldırsam anam babam, hangi dala uzansam hısım akrabam. Ne güzel bir dünya bu, iyi ki geldim. Süt dolu bir torbayla şöylece çıka geldim. Kime elimi verdimse, döndürüp yüzüme baktımsa, kısmet kapıyı çaldı. Kör pınara su geldi. Ben şakıyıp durdukça öyle gülün kokusu geldi.
La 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 la, tra la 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 la. Tra la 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 la, tra la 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 la.
Kıyamet dedikleri ha koptu ha kopacak. Kıyamet dedikleri ha koptu ha kopacak. Yoksuldan haktan yana bir dünya kurulacak. Emekten haktan yana bir dünya kurulacak. Tralalalalala, tralalalalala. Ellerin köyünde yarayım kaldım, kaldım, kaldım ama. Su testisi doldurur, doldurur. Suya gider su testisi doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur ama. Eve gelir gül benzini soldurur. Buse aldı bir bir yandan, bir bir yandan. Şekerden şerbet ezerler, dört yanım almış güzeller, bir bir yandan bir bir vay vay. Dört yanım almış güzeller, bir bir yandan. Düz mahalle içinde çıramı yakamadım, çıramı yakamadım. Düz mahalle içinde çıramı yakamadım, çıramı yakamadım. Nice güzeller gör. Varıp eylem köprüsünü geçerler, varıp eylem köprüsünü geçerler. Öldüler mi kaldılar mı belli olmaz. Öldüler mi kaldılar mı belli olmaz.
bin dokuz yüz seksen yılında on iki Eylül'ün baskıcı yönetiminin altında çalışmalarına ara vermek zorunda kalır ve hayatını kaybettiği bin dokuz yüz seksen beşe kadar bu suskunluğu sürer. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında rahatsızlanır ancak seksen döneminin baskıcı yönetimi karşısında pasaport verilmez, yurt dışına çıkmasına izin çıkmaz. Bir süre sonra bir defaya mahsus olmak üzere pasaport verilse de gittiği Almanya'da maalesef tedavileri sonuç vermez ve yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen beşte hayata veda eder büyük usta.
Görmüşler ileri atalarımız demek. Görmüşler ileri atalarımız demek. Herkese yeter dünya, herkese yeter ekmek.